Take control.
Aynı rampage'leri 5 keredir yapıp yapıp duruyorum, çaktırma. Burada helikopter vardı, o helikoptere anca şuradan çıkabiliriz o helikoptere. Bak çok güzel yerde helikopter var. Bunu unutmayayım. Bunu unutuyorum. Helikopter yok diyorum yakında. Aslında buraya yeni spawn eklendiği için var diyecektim. Şuradan şöyle geçip şöyle bir koşuş hareketi. Şöyle bir zıplayış. Nice. Ya Tommy isteyince yapıyor da istemiyor. Şerefsiz. Şimdi nerede var? Aslında bir tane şu kenarda kaldı. Ona gidememiştim helikopterim olmadığından. Şimdi helikopterim varken ona gidebiliriz. Tam yukarıda karşıda var. Kayalıklarda bir tane. O kayalık bir tane virane gibi bir ev var orada. Onun içinde var. Sağda kaldı. Şimdi şurada 3 tane adacık olacak. 3 adacığın sol arka, şu arkada köşesindekinde şurada. Buraya yalnız ben helikopteri nasıl indireceğim? İndirebilir miyim? İndiririm ya şu ortaya. Bir hızlan bakayım. Şuraya indiririm ya. Havaya indir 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 indir. İleri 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 azıcık daha. Heh. Buraya indiririm. Bir de azıcık şöyle hatta indirebilirsem. Değme de yanında yat. Nice. On vehicles in 2 minutes. Tamam. 1. Ha, vuramadım. Ha, vur artık. Alandan çıkıyor. Görüş alanımdan. Polis, <laughs> direkt polis botunu patlatmışım. Nice. Şimdi hatta hiç uğraşmayacağım. Direkt karaya dönüp araba maraba patlatırız. La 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 la. Hızlan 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 hızlan. Tamam. Nice. 1. Nice. 2. Ohoho. Bir taşla 3 kuş. Nice. Bir de şu sokakta bir araba olsa. Yok. Nerede araba var? Bir tane daha araba ver bana. Bana bir tane daha araba ver. Lan. Heh, ambulans gel buraya.
Nice. Easy. Ya bu rampage'ler öyle aşırı zor değil zaten. Sahilde iki tane var. Bir tanesi sahilin bu tarafında kalıyor. Diğer bir tanesi de arka binanın arkasında kalıyor. İkisi de rahat rampage'ler diye hatırlıyorum. Buradaki evin temelinde havuz mu varmış la? Buradakinde de var. Bak detay işte ya. Detay ya. Direkt böyle şeyden çat yapıp geçmemiş. İşte GTA'nın farkı abi. GTA güzel oyun abi. Vice City güzel oyun ya. Yukarı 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 yukarı. Şimdi tam bu karşıda bir tane olacak. Şuranın içinde. Aa, tam burada göründü zaten. Bunu indirelim şuraya. Heh. Burada. 30 gang members. Okey. Hemen hallederiz. Bunda şey yapabiliyor muyum peki? Heh. Bunu istiyorum işte. Az önce tabii koşma tuşuna bastığım anda bozuluyor o slide olayı. Nice. Karşıda var. 2-3 tane. Dayıcım araya karıştım, kusura bakma. Karşıda var bir grup. 6 kişi daha lazım bana. Şu an başka görebildiğimde yok zaten. Şu an görün. Şurada var bir iki kişi. Nice. Bir tane de buranın arkasında var. Benim helikoptere bir in bin yapayım tekrar. Şey yok olmasın. Şimdi şöyle dursun. Bir tane de şu köprü gibi bir yer vardı. Oranın altında mı vardı? İçinde mi vardı? Öyle bir yerde vardı şurada. Buranın altında mıydı? Üstünde miydi? Ha, şurada üstte. Okey. Havuzun içinde sana hatırlıyordum ben. Havuzun üstündeymiş. Şimdi 10 gang members. O gang member mı? Nice. Tamam. Piksel var. Hala var. Hala var. Ya yer çok güzel de şu ağaçların şeyi bizi engelliyor maalesef.
Nice. Okey. Burası da tamam. Şimdi bir tane şu ufak bir mahalle var. Böyle U çektiğimiz yerin. Oranın tam ucunda vardı bir tane yanlış hatırlamıyorsam. Ona gidebiliriz. Bir yukarı kalkalım. Havalan, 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 havalan. Ben şöyle hızlan. Önümü göreyim be. Hızlan. Havalan, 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 havalan. Heh. Havalan, havalan, havalan. Çok <laughs> yeterince yükselmemişiz. Şu ileriki şu yolun sonunda var diye hatırlıyorum. Tam burada. Bunu şöyle bir düzgün bir yere bir çekeyim. Şu köşeye indirebilirim. Tam karşıda var bu arada. Evet. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. İn, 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 in. Tamam. Şuraya in. Hayır, suya değil. Suya değil. Şuraya. Şu açık alana. Heh. Şu yeşilliğe. Heh. Çok güzel yer. Çay buldum helikoptere. Drive by and waste. Aa, bir tane arabaya ihtiyacım var. Taksici dayı. Greenwood. Greenwood gitme. Ver onu bana. Nice. Da var mı? Burada gang yok. Nice. Teşekkür ederim boost için. Nice. Ya lastiklerimi patlattılar ya. Tamam, geri döneceğim. Arabam patlayacak oğlum. F3'üm de yok. Yapmayın. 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 40 saniye. Biraz spawnla oyun. Ne olur spawnla. Oyun spawnla şuraya biraz birilerini daha. Aa! Hayır, kıyafet replay'im de yok artık. Yani helikoptere bin in bin yapacağım. Çünkü bu yoksa despawnlanacak.
I hope for your sake I don't catch you.
<clears throat> Çekil, çekil. 3 kişi daha. Nice.
Bunu da hallettik. Havaya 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 yüklen. Heh, tamam, nice. Şimdi bir tane Mercedes'in evinin yanında var. Şöyle dön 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 dön. Şurada olacak bir tane. Şu aşağı köşede tam iskelenin orada. Helikopteri de hatta Mercedes'in helikopter pisti var. Oraya çeksem bana hiçbir şey diyeceğini sanmıyorum. Evde benim acilen bir kıyafet replay yapmam lazım. Şu aşağıda da şöyle atlasam. Nice. Kıyafet replay'i koymam lazım hızlıca, yoksa helikopterin içinde patlayacağım. Kill 20 gang members. Heh. Gang member görürsem halledebiliriz. Gang member. Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok. Oğlum canım yok. 19 canım var. Şerefsizler. 19 canım var. 10 canım var artık. 9'unu aldı. Nice. 4 kişi daha. Oyun yeni kişi spamla bana. Oyun yeni kişi spamla bana. Kaç Tommy kaç. Kaç Tommy, canın için kaç. Burada da can pick-up'ı da yok yanlış hatırladığım kadarıyla. Nerede spamlanmışlar? Orada. Ha, görevin helikopteri var orada. Tamam. Chopper checkpoint'in. La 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 Tommy! Tommy! <laughs> Lan. En son save'i yıllar önce attım. <laughs> 20 dakika gitti. Abo. Oo. Ha, Tommy, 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 Thomas, Tommy. Dördünü yapmışım Allah'tan da. Lan save'ledim ya. Abi spamlasana. Nereye spamlıyorsun lan bunları? Nereye spamlıyorsun oyun?
Çekil bakayım. Abi ne bok gibi bot ya. <clears throat> Şöyle gideyim ben. Patlattım. Ana kendim yok.
Burada can alabileceğim yer var mı yakınlarda? Bir tane daha, bir tane daha. Bu araba kaçtı. Kaçtı.
You can't run, officer.
Vay yok. Tamam. 12 canım var. 12 can biraz sıkıntı. Bir save mi atsak şu aradan? Orada package varmış. Package almış oldum. Tamam. Oo, Infernus koymuşum buraya. Nice. Tamam, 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 tamam. Oradaki de tamam. İçerideki de tamam. Buradaki de tamam. Şimdi kenardaki de tamam. Bir şu ileride soldaki kaldı. Bir de şu küçük ada gibi yerde kaldı. Ana, bir de sahil kenarındakiler kaldı. Buradan gidemem onlara. Neyse önce o zaman şeyi halledelim. Sonra sahil tarafına dönelim. Benim harita rota karışacak ya harbiden. Spawnla, spawnla, spawnla. Mermi gitmiyor. Tamam. Nice. Mermi oraya kadar gitmiyor. Nice. Buradaki var. Bir bu yolun sonundaki var. Ya da hemen karşıya geçip Malibu'nun oradakileri halledelim ilk başta. Çekil bakayım. Hop. Hop hop hop. Abi Infernus 4 çekersin. Tut artık. Buradaki var. Bir karşıdaki var. Buradaki var. 30 gang members. 30 tane.
Bir daha. Nice. Nerede var? Şurada bir grup var da bu gruplar uzakta oğlum ya. Biraz yakına spamla. Güneş o kırmızı ışık ne lan? Tam hava kapalı anladım. Yağmur yağıyor da. Nice. Tamam. Hemen şu havuzun üstündekini alalım. Koş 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 koş. Hızlan hızlan. Tommy! Thomas! Tommy! Thomas! Gang member yok. Gang memberlar şu arada var. Bu ara pikseli görmeyeyim diyeceğim. Görüyorum ister istemez. Şöyle yapacağım yine. Duvar dibine geçip. Tamam. Şurada var bir grup. Ben onu vuramadım. Bir tanesini vuramadım ya. Tamam. Easy. Şu an şeye yetiştik mi? Yetiştik. Testere şeyine geldik. Okey. Testere rampage'i. Çıkıveririz. Hızlan, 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 hızlan. Mercedes'in evine. Buradan daha yakın. Yapış. Yapış, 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 yapış. Go to Mercedes house. Mercedes home. <laughs> Solda. Bir testere rampage'i zaten rahat. Çok yormaz. Geçen sefer bizi yordu. Canımız yoktu. Şimdi canımız da var. Her bir şeyimiz var. Gel bakalım. Heh, hemen glitch'imizi yaptık. Slide glitch'imizi. Burada spawnlanacak mı gang member? Hayır. Aşağıda. Hayır. Şöyle bir iki birilerini keseyim de oyun bir spawnlamaya çalışsın bari de. Heh. Gel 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 gel. Bana gel, bana gel. Dorrrr. Nice. Şurada bir iki kişi var. Torr nice. Torr nice. Torr nice. Torr nice. Biraz daha spamlar mısın oyuncum? Kimseyi göremiyorum.
Biraz daha spawnla. Ayrı bölgelere gireyim. Belki hani biraz şey yapalım. Lan! What? Ya hayır abi ya. La imkanı yok ya. İmkanı yok. İmkanı yok ya. Of. Oha.
She got me like.